Doldurabilir misiniz? Amanın videodayız ha.
Videoda sen.
Küfretmeyin.
Benim başım üstüne.
<laughs>
Benim başım üstüne ya. Ben senin emrindeyim hocam. Video çek, videoyu çek. Alamıyorum.
Çekiyoruz ustam.
Kaç kilosun? on milyonu olsun hocam.
Bir kilo. Yok yok, bir kilo.
on milyonu olsun.
Bir kilo, bir kilo.
Senin zaten olsun. Eyvallah hocam. Seni videoya almayacağım hocam. Hocam bu dokuz milyon. Abine de kocama fazla olsun.
Amanın. dokuz liramlık yaptın. Tamam.
Ya ya hocam. Sen emrin olur benim kocam.
Teşekkür ederiz.
Benim kocam.
Sağ olasın. Şöyle dokuz T L'yi verelim.
Heh.
Hadi Allah kolaylık versin.
Yani bu tipin bende olaydı var ya, Antalya düşmanım olaydı Antalya bu saçları bu tipin.
<laughs> O senin. Evet, pazar alışverişimize devam ediyoruz. Şunun ağzını bağlayabilir misiniz? Teşekkür ederiz. Şöyle. Amanın. Takılıp kaldık şuraya. Burada da yumurta sekiz liraya satılıyormuş. Evet. Burada da pazar sepetlerinin satıldığı yer burası. Züccaciye alanı diyebiliriz. İşte burada gırgırlar, süpürge makineleri, torbaları, paspaslar. Evet. Bunun gibi çeşit çeşit malzemeler satılıyor. Evet. Burada da tavuklar satılıyor. Tavuk ciğeri. Yine elbiselerin satıldığı bir yerdeyiz. Tekrar. Sarımsağın bağı. Sarımsak ne kadar? beş T L mi? Teşekkürler. Şu an pazar daha devam ediyor bu şekilde. Kiraz yine dört T L. Şöyle giderken diğer tarafta da patlıcanlar var. Salatalık domatesler yine satılıyor.
Evet.
Bir milyon yedi salatalık bir milyon. Hıyar mali milyon. Hıyar mali milyon. Hıyar mali milyon.
Orası da öyle.
Biberler üç milyon, karıştırın.
Evet, bu şekilde limon var, acur lahana var, sarma için yaprak var, havuç, turp. Bakıyoruz başka neler var. Almadığım bir şey yok bu tezgahta. Yine bakıyoruz. Evet, pazar daha devam ediyor bu şekilde. Karpuz ve kavun zaten evde olduğu için almayacağım.
Yeli zadala bir milyon, yeli zadala bir milyon, yeli zadala bir milyon.
Evet, çilek de almamıştım. Çilek de almayı planlıyordum zaten.
Hocam vişnesi güzeldir hocam. Reçeli de hoşaba da güzeldir.
Çi- çilek için gelmiştim. Çilek
Çileğin bir saniye belki bir kasa kalır. Bir kasamız kalmış. Her zaman distini Mete. Tamam. Çileğimiz kalmadı hocam. Bakma sorun değil.
<laughs> önemli değil.
Çabuk ol. Nereye gitsen?
Eri gelme oldu üç lira.
yedi yüz elli, yedi yüz elli, yedi yüz elli, yedi yüz elli.
Hadi çermi garbudu.
Çekirdekçiler.
Eymen çağırma madire.
Ahmet, fasulye iki milyona veriyorum. Fasulye iki milyona ver.
Evet, pazarın sonuna geldik nihayetinde. Bütün pazarı bu şekilde bir turlamış olduk. Şimdi yeniden dönüşe giriyoruz. Şöyle.
Ablacığım bir saniye ben şemsiyeyi kapatacağım.
Bunlar yerli Ayşe fasulye. Ne kadar bunlar? üç T L mi? Evet, seni çekmedim ya, fiyatını çektim. Tanıtımını yapıyoruz da. İnsanlar tedirgin oluyorlar gördüğünüz gibi bazıları. Kameranın kapalı olduğu bir esnada bir pazarcı geldi. Çok böyle tedirgin bir şekilde yanıma yaklaştı. Abi dedi, sen beni çekmişsin dedi. Ya dedim seni özel olarak çekmemişim, pazarın tanıtımını yapıyorum. Videoyu açtım, gösterdim. O şekilde içi rahatladı. Dedim kanalımıza da abone olmanızı bekliyorum dedim. Nedir ismi dedi. Eylül'ün RÜYASI dedim. Ondan sonra içi rahatladı. Tekrar kendi tezgahının başına gitti. Böyle bir olay da yaşadık az önce. Karpuz kilosu bir iki yüz elliden satılıyor. bir T L'den satılanı gördüm. Birden hatta e, yetmiş beş kuruştan satılan yerler de var. Şu an en ucuz gördüğüm kadarıyla yetmiş beş kuruş pazarda. Karpuzun kilosu yetmiş beş kuruş.
Şeref amı da Şeref alakatı bu kadar bir şerefini bir mıkar.
Evet.
Ya babi
Kayısı ne kadardı? altı.
Baba! Baba!
Bize
Neler babaları gördü. Biz neler kıvrakları gördü.
Bir kilo, bir kilo doldurabilir misiniz?
Tabii.
Amanın videodayız ha.
Videoda sen.
Küfretmeyin.
Benim başım üstüne.
<laughs>
Benim başım üstüne ya. Ben senin emrindeyim hocam. Video çek, videoyu çek. Al abi.
Çekiyoruz ustam.
Kaç kilosun? on milyonu kursun hocam.
Bir kilo. Ya ya bir kilo.
on milyonu kursun. Ye.
Bir kilo, bir kilo.
Temiz ha, temiz olsun. Ya bakın hocam bana. Hocam beni videoya almış ya hocam. Hocam bu dokuz milyon. Abi ne kocama fazla olsun.
Amanın. dokuz liramlık yaptın, tamam.
Ya he kocam. Senin emrin olur benim kocam.
Teşekkür ederiz.
Benim kocam.
Sağ olasın. Şöyle dokuz T L'yi verelim.
Allah. Heh.
Hadi Allah kolaylık versin.
Seni bu tipin bende olaydı var ya, Antalya düşmanım olaydı Antalya bu saçların bu tipin.
<laughs> O senin gönlünün güzelliği, gözünün güzelliği.
Vay maşallah, vay maşallah hocam.
Teşekkür ederiz. Hadi kolay gelsin.
Başım üstüne.
Sağ olun.
Başım üstüne.
Evet, çok eğlenceli bir abi.
Biberler bir beş çok, biber. Biberler bir beş çok.
Buranın insanı, Diyarbakır insanı, Güneydoğu'nun insanı genel itibariyle cana yakın insanlardırlar. Misafirperverdirler. Bilinen bir şeydir bu yani.
Bazen mısır da alıyoruz. Pazarda özellikle çocukların e, çok hoşuna gidiyor mısırlar. Mısır ne kadar?
Altı tane beş abi.
altı tane beş. altı tane çok tabii. Tanesini ne kadar veriyorsun?
Bir bir abi.
üç tane, dört tane alabilir miyim? Ya da bir altı tane, altı taneyi seçelim ya. Şöyle. iki iki üç. Zaten dört alsam beş T L olacak. Evet, süt mısırların özelliği şöyle hafif bastırdığınızda evet e, suyu çıkıyor. Şöyle az önce fırladı mesela, elimin üzerine de parmağımın üzerine geldi şöyle. Süt mısırların özelliği böyledir. Alırken buna çok dikkat edin.
Tamam diyeyim bir tane daha.
Bazı mısırlar sert oluyor. Yani kesinlikle suyunu çıkaramıyorsunuz. Tabii pazar yapan hanımlar bilirler.
Bir tane alamazsın ablası.
Yok, üç tane almış. Üç tane iki buçuk milyon. Yok beş lira daha bir tane daha alayım.
Ha.
Beş tane bir tane.
Anladım, anladım. Ağzını bağlayabilir miyiz şöyle poşetin? Teşekkür ediyorum. Bu pazarda iki yüz T L çekmiştim. Şu an cebimde olan para seksen beş T L. yüz on beş T L'sini pazarda harcamışım. Normalde diğer pazarlarda, geçen haftaları kastediyorum tabii, ortalama yüz elli ile yüz yetmiş beş, bazen iki yüzü de bulduğu oluyordu. Bu fiyatların yüksekliğinden kaynaklanıyordu. Fakat bu pazarda gerçekten fiyatlar çok düşük, çok ucuz. Şöyle çekiyoruz. Karpuz.
Abla gel patlıcan bir milyon. Şş, abla. Patlıcan bir milyon.
Kilosu ne kadar balıkların? Alabalık değil mi bunlar? Sazan pardon ya. Sazan. Teşekkürler. Civciv. Biz de almıştık. Ne kadara veriyorsun civcivleri? iki lira.
Abi beş günde kalmaz kalsa bu.
Teşekkürler. Teşekkürler. Yo. YouTube kanalı, YouTube kanalı çekiyoruz. Tanıtımı yapıyorum pazarın. Evet. Eylül'ün rüyası geçiyor. Eylül'ün rüyası. Abone ol, tamam mı? Unutma. Teşekkürler. Evet, eşim için çalışıyorum tabii.
Kanalın tanıtımını bol bol yaptık pazarda. İnşallah işe yarar. Soran çok oldu çünkü. Balık tezgahının başında.
Gir bir de. Abi büyüğü on iki buçuk, küçüğü on
Evet. Ne kadardır? Balıklar ne kadar balık?
Abi doğal alabalık büyüğü on iki buçuk, küçüğü on milyon.
Evet, bu alabalıkların tadı gerçekten çok güzeldir.
Doğal doğal.
<laughs> Evet, seni de çekelim. Kolay gelsin. Bu yerli bıçakları ben daha önceden de almıştım. Ee, bayağı dayanıklılar. Çok rahat bileme işi de çok rahat yapılabiliyor. Bıçaklar ne kadar?
Dört tane on üç tane on.
Hangisi?
Bir tane abi gel gel.
Şu büyük olanlarından mı?
Evet abi.
Dört tane.
Dört tane on üç tane on.
Evet, kesinlikle bu bıçaklar çok kaliteli. Yani birçok iş için işe yarıyor. Burada meyve bıçakları da var aynı zamanda.
Abi şöyle. Dur abi ben şey yapayım.
Yolunuz düşerse ve pazarda satılıyorsa bunlar Osmaniye bıçaklarıydı değil mi?
Aynen öyle abi, Osmaniye.
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Çok çok güzel.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Burada da elbiseler satılıyor genel itibariyle. Kesmece karpuz bir buçuk lira diyor. Ama karpuzları güzel yani. Karpuzları güzel gözüküyor. Evet.
Sıradır aşkım, çok pahalı.
Çilek. Çilek ne kadardı?
Kilo altı, kasayla alırsan beş.
Kilo altı, kasa beş. Teşekkürler. Burada da lahana var. Lahana ne kadar usta?
Tam bir kilo olsun.
Bir buçuk. Teşekkürler. Sağ olasın. Bamya ne kadardı acaba?
on lira hocam.
on lira. Teşekkürler.
Pazarı videoya çekiyorsun abi.
Evet, aynen. Tanıtımını yapıyorum.
Çok iyi.
Eylül'ün Rüyası kanalına abone olmayı unutmayın lütfen.
Hemen abone olun lütfen.
Teşekkür ederiz. Çilek.
beş milyona çilek.
Evet, bir kilo çilek alabilir miyim? Bunlar nerenin çileği? Neresi?
Sağ olsun Batman.
Evet, Batman Sason çilekleri. Renkleri canlı gözüküyor.
beş milyon abla, beş
Ve kokuları şu an buram buram. Evet.
Abi bal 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 bal.
Kaç kilo abla?
YouTube kanalına atacağız.
Bal ver bal ver.
beş lira dediniz değil mi? Evet. Şunun ağzını bağlayabilir miyiz?
beş milyona çilek.
Seni de çekelim güzel abi. Burada da çerez ürünleri var. Yine su gördüm ve acayip derecede susadım. Ben bir su daha alacağım.
Şöyle görelim. Bu da Gapınar yine yerli su. Özellikle su alırken yerli almaya dikkat ediyorum. Yani bölgemiz insanına destek olmak gerekiyor. Hadi kolay gelsin. Marul satılıyor iki T L'ye. Tabii bunlar daha iyi olanları daha yüksek fiyata satılıyor. Bunlardan almamıştık. Tatlı biber. Ne kadar? iki T L mi? Evet. Bir kilo alacağım bundan da. Bir kilodan fazla olmasın. Çünkü başka bir yerden de biber almışım. Fazla olacak. Tam bir kilo. iki T L demiştiniz. Düştü mü?
Para geri gidiyor.
Neyse sana şöyle verelim. Ağzını bağlayabilir miydik şöyle? Elim kamerada da.
O başka yerde görüyor. Nereye gidiyor?
Nasıl?
Dedim kamera canlı yayında.
E, canlı değildir ama atacağım inşallah bu akşam kanala.
Sıra biberler böyle ucuz.
Evet tabii buranın pazarı çok ucuz yani. Hadi kolay gelsin. Köy peyniri ha?
Abi inanıyorsun tadına bak, otuz milyona satıyordu.
otuz.
otuz değil yirmi beş.
Anladım. Biz peynir almıştık.
otuza.
Almasaydım alırdım valla. Ama fiyatını öğrenmiş olduk. Teşekkür ederiz. Ve yine başka bir ucuna geldik pazarın. Artık pazar bitti.
Abi iki tane kalmış bir şaka etmeyin.
Evet. Bunlar da çok güzel. Ne kadar bu çilekler?
Abi kasasını yirmiye vermişim on beş.
Kasa ne kadar?
on beş on beş yirmi milyon vermişim bu organik çilektir.
Evet. Vişne
İşine on milyon.
on T L. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi eve dönüş zamanı. Pazardan alışverişimizi yaptık. Umarım bir şey unutmadım. Ama hatırladığım kadarıyla her şeyi satın aldım diye hatırlıyorum. Özellikle ev için lazım olan ne varsa. Şöyle bir dönüş alacaktım ama vazgeçtim.
Evet, sepetimi şimdi tekrar doldurdum. Arabaya koymuştum. Şimdi yukarı doğru götüreceğim malzemeleri. Nihayet eve ulaştık. Bütün malzemeleri mutfağa getirdim, yığdım. Tabii bunlar şimdi kategorize edilecek ve dolaba yerleştirilecek. Umarım pazar alışverişimizi beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.